Thomas ve Arkadaşları.
Sodor Adası'na ilk geldiği günden beri Lokomotif Thomas dünyayı görmek istiyordu. Ve bir gün bir fırsat yakaladı.
Buharlı lokomotif imdada yetişti. Küçük mavi lokomotif günü kurtardı. Thomas için üç defa.
Thomas ve arkadaşları dünyanın dört bir yanında faydalı. Thomas Hindistan'a gidiyor.
Kayıpur istasyonu.
Thomas parlak renkli Hint kumaşları yükünü bekliyordu ve o sırada çok tuhaf görünümlü bir lokomotif gördü. "Affedersiniz, yüzünüzde bir şey var. Bunu biliyor muydunuz?" dedi Thomas. "Elbette biliyorum" diyerek güldü diğer lokomotif. Bu lokomotifin ismi Reginda'ydı. Ne harika, öyle değil mi? Thomas daha önce Reginda gibi bir lokomotif görmemişti. Sıradaki istasyona giderken Thomas tuhaf görünümlü bir lokomotif daha fark etti. Kanatları olan bir lokomotif. Bu lokomotifin ismi Abir'di ve bu lokomotifin düdüğü çok yüksek sesliydi. Bir sonraki istasyonda Thomas bir lokomotif daha gördü. "Merhaba" dedi Thomas. "Kostümüne bayıldım. Bu çok e, tuhaf." "Ben Bengal kaplanı gibi çizgiliyim" dedi çizgili lokomotif Kuram. Bengal kaplanı bizim milli hayvanımızdır. Sadece Hindistan'da bulunur. Sana tuhaf geliyor olabilir ama bizim için öyle değil. "Seni üzmek istememiştim" dedi Thomas. "Çizgilerin hoşuma gitti." Thomas son istasyonuna geldiğinde Reginda, Abir ve Kuram'ı bir arada orada gördüğüne çok şaşırdı. "Merhaba Thomas" diye seslendiler. "Hepiniz çok sıra dışı görünüyorsunuz" dedi Thomas. "Ama burada, yani Hindistan'da" dedi Reginda. "Asıl sıra dışı görünen sensin." "Evet" dedi Abir. "Asıl farklı olan sensin. Çünkü bugün siyah güzellik yarışması günü" dedi Kuram. Ve bu yarışmada lokomotifler özel süslemelerine göre değerlendiriliyor. Thomas katılmak için geç kaldığını düşündü. Ama yeni arkadaşlarının bir fikri vardı. "Bu müthiş bir şey" dedi Thomas. "Her zamankinden farklı görünüyorum ve buraya çok iyi uyum sağladım."